Kabızlık şikayeti olanlar, havuçsuz ve pirinçsiz zeytinyağlı pırasa. Şöyle bir elin avucu dolusu yemekten önce bunu tüketeceksiniz. Sonra üzerine, üzerine normal yemeğinizi yiyin. Allah'ın izniyle mümkün değil o kabızlığın kalıcı olması. Sakın bak sinameke filan onu kullanılmaz. Sinameke ne zaman kullanılır? Çünkü onu alışkanlık haline getirirseniz bıraktığınızda kabızlık daha şiddetli tekrar eder. Sakın ha, yani seyahate çıkmışsınızdır, uygun bir yer bulamamışsınızdır, hijyen bir ortam yoktur. E, tutmak zorunda kal için kabızlık tamam bir gün, iki gün sinameke ile destek ama ondan sonra bırakacaksınız. Çünkü sinameke çayı yap, yaptığınız zaman kabızlığa karşı bağırsak mukozasını da beraber sıyırıyor. Mukozayı götürüyorsunuz dışarı. O kaydırıcı vazife gören neticede kabızlık daha şiddetli tekrar ediyor. Ee, kabızlığa karşı pırasa bulun, bulunmaz bir nimettir. Evet, onu dediğim şekilde tüketeceksiniz. Yok içine biber salçası, işte efendim havuçtur, işte biraz maydanoz, biraz pirinç koyayım dediğiniz zaman iş yemeğe gidiyor.
Bozuyorsun şeyini, e, kimyasını bozuyorsun.
Tabii. Evet.